Koş fakir, koş fakir, koş fakir bakalım. Sesle tanıma. 3 2 3 2 4 4 5 5. Hadi. Aha açıldı. Hadi girelim bakalım. Oo. Aha. Ne yapıyorsun süper çocuk?
Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun? Oha, o kocaman ağacı nasıl kaldırıyorsun? Ay süper gücü vardı. Doğru doğru doğru. Tamam tamam, bir şey demedim. Arkadaşlar bir önceki izlediyseniz önceki bölümün neler olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Eğer bilmiyorsanız hemen bir önceki bölüme gidin gelin arkadaşlar. Kartlar da var. Hemen i butonuna basın gidin gelin. Gördüğünüz gibi eşimiz bu halde. Çıldırmış durumda, delirmiş durumda. Ve doktorumuz Enes'le zengini iyi etti. Nasıl normale çevirebileceğiz?
Eşiniz su tarafından zehirlenmiş. Yani içindeki zehri çıkarmamız gerekecek. Sizden istediğim bataryaları getirdiniz mi?
Evet evet getirdim burada bakın. Gördüğünüz gibi kocaman Duracell pilleri getirdim. Nereye koymam gerekiyor?
Siz onları bana verin, gerisine karışmayın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi aha kalbi iyi atıyor. Tamamdır.
Şimdi bilgisayardan ayarlamalar yapacağım. Burada sizin ve Örümcek ailesinin çok büyük bir desteği gerekiyor. Şu an beğeni tuşuna basmanız gerekiyor ve yorumlara 3 yazmanız gerek ki hep birlikte enerji gücü yaratalım. Süper kızı iyileştirmek için bir ışın dalgası yaratayım. Hadi bakalım çocuklar, hep beraber.
Hadi arkadaşlar hadi.
Tamamdır fakir, ben hemen yapacağım telefondan.
Doktor Bey lütfen yapın.
Hemen kalp ritmi ve göğsündeki, evet, oksijeni iyi. Kalp ritmi çok iyi. Damarındaki kanlar da çok tamamdır. Hazır mısınız? Herkes yaptıysa dediğimi. Hazırsanız başlıyorum. Hop.
Neler oluyor? Fakir.
Ne oluyor böyle?
Aa, neler oluyor? Ne oldu?
Başardık, inanmıyorum, başardık.
<laughs> İyi oldu mu?
Fakir.
Geliyorum hayatım. Çekil çekil. İyi misin? İyi misin?
İyiyim sanırım fakir. Çok özür dilerim çocuklar sizlere de.
Bunlar zaten seni çoktan affetti ya.
Örümcek ailesi beni affetti mi peki?
Ya ama senin elinde olmayan bir şey ya. Kötü sevgilin tarafından zehirlendin. O yüzden yaptın ya.
Ama ben ona yapacağımı biliyorum. Şuradan bir kalkayım.
Ha, olamaz, neredeler? Bir dakika yere bir inelim.
X-ray gözlerimizi açalım. Ve şimdi hiç...
Kapı açık. <laughs> Sanırım işe yaramış. Zehirli suyumdan canım sevgilim içmiş ve bütün önüne çıkan herkesi yok etmiş. <laughs> Şimdi onu bulma zamanı.
Ah, kendime gelebildim sonunda. Eski kötü sevgilimden büyük bir intikam alacağım.
Ne yapacaksın?
Ne mi yapacağım? Seni süper güçlü yapacağım.
Nasıl olacak o?
Onu tuzağa düşürmemiz gerekiyor ve onun içindeki süper güç enerjisini bir kabın içine doldurup o enerjiyi sana aktardıktan sonra o Artık bizim önümüze bile çıkmaya cesaret edemeyecek çünkü aşırı zayıf bir insan olacak.
Ne? İnanmıyorum, şimdi benim de süper çocuk gibi gücüm mü olacak? Bakar mısınız, kocaman ağacını küçücük elleriyle kaldırıyor arkadaşlar. Ne yapayım sizce? Benim de süper güçlerim olsun mu arkadaşlar? Kabul edeyim mi? Süper kızın teklifini yorumlara yazın bakalım. İnanmıyorum arkadaşlar.
Anladın mı beni şimdi fakir?
Çok iyi anladım. Şimdi şöyle 3 tane olacak. Aynen böyle ve hop koyduk. Ve şimdi iyi bakın arkadaşlar. İyi bakın, iyi bakın. Şimdi hop işte bu. Bakın çocuklar, Allah, burada sıkıştık kaldık. Ne olacak? Çocuklar beni buradan çıkarır mısınız? <laughs> Sağ ol kardeşim. Şimdi şuradan güç aktarımı için kabloları buraya yapacağız. Hop bitirdik. Şimdi buraya bir tane bundan koyacağım. Hop arkadaşlar bitirdik. Gördüğünüz gibi aynısından ve işte bu. Ay, yine takılı kaldım. Beni bir çıkarsanız.
Geliyorum.
Ellerine sağlık fakir, tam istediğim gibi yaptı. Şimdi sen yeşil olana, kötü sevgilimizi kırmızı olana hapsetmemiz gerekiyor. Ardından onun içindeki süper güç enerjisini aşağıdaki dalgalar yoluyla sana vereceğiz ve sen onun gibi süper güçlü olacaksın. O da senin gibi normal bir insan olacak.
Ay süper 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 süper. Şimdi nasıl çekeceğiz onu buraya?
O iş bende. Şimdi öyle bir şey yapacağım ki onu buraya çekeceğim. Çünkü o benim etrafımda dolaşmayı çok seviyor. Tıpkı ışığın etrafında dolaşan sinekler gibi etrafımda dolaşacak. Şimdi parıldama zamanı. Hop! İçimdeki enerjiyi dışarıya vereyim.
Aa, ne oluyor be? Oha! Bu ne? Işığa bak.
Şimdi buraya gelecek ve hipnoz olmuş bir şekilde etrafımda dönecek. Siz de o anda, hatta siz değil, süper çocuk. Efendim anneciğim. Lazer ışınınla birlikte benim etrafımda dönerken onu vurmanı istiyorum, anladın mı? Kaçırma. Son birkaç kere. Şimdi saklanın bakalım.
Koşun çocuklar, koşun koşun.
Aynen aynen, durmak yok.
Koş koş taklan.
Ha, bu inanılmaz. Gerçek bu. Ah, orada işte bu, işte bu. Beni yanına çağırıyor. Geliyorum aşkım, geliyorum canım, geliyorum, geliyorum, geliyorum. İşte bu.
Hadi süper çocuk, vur vur vur.
Aynen vursana. Aynen, hadi çabuk çabuk.
Durun durun, acele ettirmeyin hadi.
Tekrardan eskisi gibi olacağız değil mi? He?
Çekil bakalım annemin yanından. Al bakalım şunu, al bakalım, al bakalım. Hop, ay bir de
Aa!
işte bu şimdi. Oh sonunda. Çocuklar şimdi yardım Edin bakalım, hemen şunu güç aktarıcısının içine koyalım.
Aa, çıkarın beni.
Ailemin peşini bırakmadığın için seni böyle cezalandıracağım.
Fakir hadi gir çabuk.
Tamam tamam, giriyorum hemen. Hop, ben de şöyle bir geçeyim. Aha geçtik. Oldu değil mi? Aynen oldu. Şimdi ne yapacağız?
Başlatıyorum. Şimdi hazırsan başladı.
Neler oluyor? Çok iyi hissettiriyor.
Evet, son 5 saniye, 4 saniye, 3, 2, 1 ve bitti. Hı?
Neden durmuyor? Süper gücüm oldu ama durmuyor.
Süper kız neler oluyor?
Allah, fakir ölecek.
Hayır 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 hayır. Hemen durdurmamız gerekiyor. Süper çocuk hemen buraya gel. İkimiz yapabiliriz. Siz çocuklar geri çekilin. Süper güçlerinle vur bakalım. Hadi çabuk çabuk. Ben de yumruk atıyorum. Dur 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 dur. Dur bakalım şöyle. Hadi.
Garip sesler çıkarıyor, bu normal mi?
Bak yine patlayacak, kaçın.
Gel buraya, gel gel gel, hemen içeri girelim.
Çocuklar siz kaçın bari. Çekilin çekilin.
Çıkamıyorum, yapıştım. Ben de.
Hayır. Aa, aa. Oh, başım.
Ne oldu bize?
Bilmiyorum. Süper çocuk iyi misin?
İyiyim babacığım ama bir garip hissediyorum.
Anam ne oldu be, çocuklar gelin. Ha, fakir. Ha, süper çocuk. Süper kız. Ana.
Ne oluyor çocuklar? Sizler kimsiniz? Aa, ne oluyor? Siz niye bu kadar küçüksünüz?
Sen büyüksün fakir, sen büyüksün. Yaşın mı le? He? Abo ölmüş. Fakir kalkın kalkın. Süper gücünüz oldu.
Ay dur ya, dinlenelim birazcık, çok kötüyüm.
Arkadaşlar şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bakalım süper örümcek ailesi neler yapacak. <laughs> Çok güzel olacak. Allah'ım fakirin içindeki güçleri birazcık çıkarsak da biz mi kullansak zengin?
Oğlum çok iyi olur be.